Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizler için hazırladığım 4 tane binadan bahsedeceğim. Bu binalar yüksek katlı binaların sadece giriş katını oluşturuyor. Bir ev almadan veya yapmadan önce nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Statik projeyi nasıl değerlendirmeniz gerekiyor? Bundan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle A binası, B binası, C ve D binası. Burada perdeler kırmızıyla gösterilmiş ve perde duvarlar gittikçe arttırılmıştır. Burada dikkat etmeniz gereken noktalar nedir? Bir yapı yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ona bakacağız. A model binada çerçeveli sistem yapılmış, tamamen kolon ve kirişlerden oluşan süneklik düzeyi yüksek çerçeve sistemdir. Herhangi bir perde yok. Buradaki oluşan hasarlar yüksek derecede olabilir. Yüksek şiddetli depremlerde bu binanın ayakta kalması olabildiğince zordur. Eğer ki bu binaya perde eklersek ne olur? Çekirdek bir perde eklemişiz. Çekirdek bölgede asansör ve merdiven boşluğunu perde ile çevrelemişiz. Dört kenarda da yine perde bulunuyor. Bu daha iyi bir sistemdir. Yine bundan A modelinden daha iyi bir taşıyıcı sistemine sahiptir. Ev alırken hiç perde olmamasındansa en azından böyle çekirdek bir kulesi olan ve dört kenarında simetrik bulunan perdeli bir yapı olması gerekiyor. C modeline bakalım. C modelinde ise daha fazla perde bulunuyor. Hem X yönünde hem de Y yönünde daha çok perde bulunuyor. Ve bunlar simetrik dağılmış. Şuradan bir çizgi çizdiğimiz zaman şöyle bir çizgi çizdiğimiz zaman ne olur? Birbirini tamamlıyor, bir aynalama oluyor yani. Bu şekilde birbirini tamamladığı için simetrik olarak kabul edebiliriz bunu. Ve taşıyıcı sistemi daha iyidir. Bu binanın yıkılması daha zordur. Ancak Maraş depremi gibi yüksek şiddetli ve yüksek periyotlu depremlerde yine hasar almayacak diye bir şey yok. Hasar alabilir çünkü yeterli olmuyor arkadaşlar. Ne kadar perde koyarsak yine yeterli olmuyor. Yani fazladan perde koymak zorundayız. Yani öyle söyleyebiliriz. Tünel kalıp sistemiyle tümü perdeli olabilir. Bu sistemler karma çerçeve, karma taşıyıcı sistem olarak geçiyor. D model binada ise yine çekirdek bir kule var. Dört kenarda perdeler var. Yine aynı perdeler var C modelinde olduğu gibi. Buna ek olarak bir de iç kısımlarda da fazladan perdeler var ve bu perdeler karşılıklı yerleştirilmiş. Bir arabanın bujonunu söktüğümüz zaman nasıl karşılıklı söküyorsak ya da karşılıklı takıyorsak aynı perdeleri de karşılıklı olarak binanın simetriğini oluşturacak şekilde yerleştirmek zorundayız. Burada tamamen mükemmel akslar arası 5 metrelik olarak çizdim. Uygulamada yani böyle Dört dörtlük bir düzende sistem göremeyeceğiz. Ancak buna yakın olmasını tercih etmemiz gerekiyor. Tamam mı? Tamamen kare olmayabilir, dikdörtgen olabilir. Hiç fark etmez. X ve Y yönünde birbirinin simetrisi olması gerekiyor ve olabildiğince düzgün bir sistem olması gerekiyor. Ev almadan önce kesinlikle statik projeye bakıyorsunuz. Statik projede perdelerin nerede olduğuna, nasıl yerleştirildiğine kesinlikle bakıyorsunuz. Mühendislikte sıralama şöyledir. Birinci sırada güvenlik, ikinci sırada ekonomi, üçte estetik, dörtte ise fonksiyonel olması, yani kullanılabilirlik geliyor. Bu nedenle birinci sırada sizin güvenliğiniz olması gerekiyor. Yani önceliğiniz bu binayı ayakta tutan taşıyıcı sistemin güvenliği ve ne kadar iyi yapılmış. Bunlara bakmanız gerekiyor. Bu sistemde daha çok perdeli oluyor ve ev yapacağınız zaman D modelini olabildiğince seçiyorsunuz. Ancak tünel kalıp sistemiyle bütün hepsini de perde yapabilirsiniz. Bu durumda daha da iyi bir sistem olacak. A'dan D'ye doğru gittikçe yönetmelik de daha çok güvende tutuyor sizi. Bunu nasıl yapıyor? R taşıyıcı sistem davranış katsayısı var. Bu R değeri de düşüyor. D dayanım fazlalığı katsayısı var. Bu da A'dan D'ye doğru gittikçe bu değer de düşüyor. Yönetmelik de otomatik olarak sizi güvenli kısma alıyor. Böyle diyebiliriz. Bu sistem olabildiğince güzel. A modeli ise kötü. Deprem olmasaydı arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Örneğin Avrupa ülkelerinde yaşayan Türk vatandaşlarımız işte Avrupa'daki yapılan yapıların çok mükemmel, çok iyi yapıldığını, çok iyi denetlendiğinden bahsediyor. Eyvallah, tamam, ona bir şey demiyoruz. Ancak orada deprem yok. Avrupa ülkesinde deprem olmadığı için de onların kusurlarını görmüyorsunuz. Ancak onların yapıları da çok eski, çok yıkılmaya müsait binaları, yapıları var. Orada bir deprem olsun da onları da görelim. Türkiye deprem ülkesidir. Bu nedenle Türkiye'de yapılan her yapının kusuru bir yerde ortaya çıkıyor. Bu nedenle olabildiğince kusursuz yapı yapmak zorundayız. Yani böyle A binasındaki gibi tamamen çerçeveli olmamasına dikkat ediyoruz. Olabildiğince perdeli olmasına dikkat ediyoruz. Hani perdeli olması yetmiyor. Bu iki tarafın tamamen perdeli olması durumunda ne olurdu peki? Tamamen perdeli olsaydı, burada perdeler olmasaydı bu durumda ne olacaktı? Bina kendi ekseni etrafında dönecekti ve burulma dediğimiz olay ortaya çıkacaktı. Yani perdeler binaya zarar verecekti arkadaşlar.
Yani perdelerin hiçbir anlamını görmeyecektiniz. Hatta üstüne binanın yıkılmasına neden olacaktı. Bu nedenle ha binada perde var deyip de hemen o binaya kesinlikle binaya atlamıyoruz. Hemen ev almıyoruz. Olabildiğince düzgün olmasına dikkat ediyoruz. Ekonomik olması arkadaşlar Türkiye koşullarında artık şey değil, önemli değil arkadaşlar. Bütün yapılar bir miktar pahalanıyor, bir miktar ucuzluyor vesaire oluyor. Önemli olan sizin güvenliğinizdir. Güvenli bir yapı yapmanız ve uzun süre boyunca endişe etmemenizdir arkadaşlar. Bu şekilde bugünlük bahsedeceğim bunlardı. 4 tane binayı sizler için aktardım. En doğru binanın D binası olduğundan bahsettim. Doğruları bu şekilde, yanlışları ise short videolarında var arkadaşlar. Olmaması gereken hangi durumlar var? Bunlara da dikkat edecek olursanız güvenliğinizi sağlamış olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.